Herkese tekrar merhabalar. Aslında bu YouTube olayının ortaya çıkmasındaki en büyük etken Mart ayının sonunda Hacettepe Üniversitesi Öğrenci Kongresi'nde yaptığım vaka analizlerinden oluşan soru cevap şeklinde giden bir sunumdu. Bu sunumun tekrar herhangi bir yerden ulaşılabilir olmaması üzerine benim artık YouTube'a girmem farz oldu diye düşünmüştüm. Bu vakaları teker teker inceleyip çok daha detaylı bir analiz yapacağız. Şöyle ki orada süremiz birazcık daha kısıtlıydı. Yaklaşık vaka başına 4-5 dakikalık bir süre düşüyordu ama burada bir vaka için en azından bir 10 dakika sindire sindire anlatmayı düşünüyorum. En kolay vakadan en zor vakaya, belki hiç görmeyeceğiniz nadirlikte bir vakadan çok sık görebileceğiniz patolojilerin genel radyografik özelliklerine dair bir sürü şey paylaşacağız. Oradaki formatı aynen korumak istiyorum. Yani soru cevap şeklinde şıkları eleyerek gitmek çok efektif olmuştu o zaman için. Bence çok fayda göreceksiniz. Hadi o zaman başlayalım. Herkese tekrar merhabalar. Daha öncesinde Hacettepe'de yaptığım sunumun benzerini yapacağımı format olarak söylemiştim. Orada ne yapmıştık sunumda? İlk önce bir panoramik radyograf vermiştik. Sonrasında klinik bulgular, sonrasında da seçenekler geliyordu. Bu seçenekler içerisinden seçmek bizim için çok daha avantajlı olacaktır. Hem de vakaya bakış açısı sağlarken bu seçeneklerden bazılarını rahatlıkla eleyebileceğiz. Hazırsak ilk vakayla başlayalım. Diyelim ki ilk vakada panoramik radyografı zaten görüyorsunuz. 35 yaş erkek hasta. Herhangi bir klinik şikayet bildirmiyor. Tesadüfen fark ediliyor. Klinik olarak uzun zamandır var olan klinik kron kaybı ve kanal tedavili diş. Şimdi burada var olan lezyonun mandibula anterior bölgede olduğunu görebiliyorsunuz. Bu bölgede panoramik radyografın çekim açısından dolayı, daha doğrusu hasta pozisyonlandırmasından dolayı birazcık böyle görüntüler flu çıkabiliyor. Burada zaten klinik bulguda tamamladığımız kanal tedavili dişle ilişkili oluşu. Bizim için klinik bulgular çoğu zaman önemli, daha doğrusu çoğu zaman önemli demeyeyim de ben daha çok radyografik tanıya ulaşırken sadece görüntü bazlı gitmeye çalışıyorum. Aklımda belirli bir ayırıcı tanı oluşturduktan sonra ancak bu vakanın ne olabileceğine dair klinik bulgulardan yardım alıyorum. Ben bu şekilde bir algoritma oluşturdum tanıya ulaşmak için. Herkesin algoritma oluşturma şekli tabii ki farklıdır. Bizim için bu vakada önemli olan aslında radyografik görüntüyü görünce birçok kişi bu vakanın ne olabileceğine dair gerekli ipucunu almıştır. Vakada peki sözel olarak verilenlerden bizim için hangisi önemli? Klinik kron kaybı. Daha da önemli bir şey var. Kanal tedavili diş. Kanal tedavili diş yerine aslında biz bunu silip ne diyebilirdik? Devital diş diyebilirdik. O zaman işimiz çok daha kolay olacaktı. Şimdi seçeneklere bakalım. Ameloblastoma, keratokist, radiküler kist, rezidüel kist, stafne. Hani hiçbir şey bilmiyoruz belki. Burada dişle ilişkisi var mı yok mu? Bu tarz konulara henüz girmediyseniz bile en azından şurada bir rezidüel kist var. Bakın görüyorsunuz. Rezidüel kist aklınızda bir soru işareti oluşturması gerekiyor. Çünkü rezidüel kist herhangi bir kistin Tedavi edilememiş hali. Tam çıkartılamamış hali olabilir, ilgili diş çekilmiştir, kist çıkartılmamıştır vesaire vesaire. Dolayısıyla klinik hikayede böyle bir şey vermiyorsa ilk eleyeceğimiz seçenek bu olabilir diyoruz. Peki devam edelim. Devital dişi sonrasında aklımıza bir çınlatalım. Bize ne katabilir bu devital diş? Devital diş bir kere kaynak olarak herhangi bir kitlesel lezyona kaynak olacaksa en güzeli periapikal inflamatuar kistlere kaynak olacaktır. Doğru mu? Doğru. Peki örneklere bakalım. Örneklerde bir yandan radyografik bakalım isterseniz, bir yandan da genel anlamda neyle ilişkili olmuş, yani patolojik kaynağına bakalım. Burada kanal tedavili bir diş var. Klinik kron kaybını görüyorsunuz. Burada çürüğü çok fazla. Bir kanal tedavisi yapılmış ama Allah'a emanet yapılmış. Peki bununla ilişkili bir lezyon var. Doğru mu? Bunu tahmin etmekte birçoğunuz zorlanmayacak zaten. Ben dediğim gibi lezyonların ilişkili olabileceği, histopatolojik olarak kaynak olabilecek dokuyu mutlaka lezyon merkezini belirledikten sonra öngörmeye çalışıyorum. Burada da diş kökünün kesinlikle bunun için histopatolojik kaynak olacağı doğru mudur? Doğrudur. Peki burada radyografik olarak dikkat edeceğim şeylerden bir tanesi ne? Eğer dişle alakalı bir periapikal inflamatuar kist varsa bu kaynak olarak dişin kendini kullanacağı için dişin etrafındaki laminaduraya dikkatle bakınca buradaki laminaduranın aslında bu kistin çevresinden devam ettiğini net bir şekilde görebiliyoruz. Genel anlamda kistin tüm çeperlerinde düzgün bir sınır yapısı var. Güzelce sınırlanmış. Kistin iç yapısında herhangi bir kalsifikasyon yok. Sadece bakın burada birazcık radyopasiteler görüyorsunuz ya. Bu tamamıyla şundan kaynaklı. Bu arkadaş şöyle bir yandan görüşte diş çizelim. Bu taraf bukkale olsun, tamam mı? Bu tarafta linguale olsun. Bunun bir radiküler kisti olduğunda şu ortada biz projeksiyon yaparken şuradaki trabekülasyonla buradaki trabekülasyon bu lezyonun içine süperpoze olur. Buna bir süre sonra gözünüz alışır eğer alışmadıysa. Burada tamamıyla ondan kaynaklı bir radyo opasite söz konusu diyoruz. Bunun dışında kesinlikle dediğimiz gibi ilgili dişle alakalı olduğunu bakın nereden anlıyoruz. Bak laminadura gelmiş furkadan gelmiş bu kökün burasında kalmış. Buradaki nispeten daha uzun bir yere kadar uzanmış. Bakın buraya kadar gelmiş. Sonrasını izleyemiyorum. Esas önemli olan ise en dıştaki bu alanda gelip dişin kenarından kaybolup ilişkili kistin etrafını çevreleyecek şekilde devam etmiş. Bir sonraki örnekte yine benzer. Mutlaka bu dişlerde bir devital bulgusu şüphesi olacak bir durum söz konusudur. Bakınız burada derin bir dolgu var. Bu derin dolguyla ilişkili olarak kökün çepeçevre saran radyolüsent lezyon. Etrafı düzgün sınırlı çoğu yerde. Bakınız burada kortikasyonlar oluşmaya başlamış. Tamamıyla kortekse çevrili diyemiyorum. Yani ince kortikal sınırla çevrili diyemiyorum. Ama gayet iyi sınırlı bir lezyon olduğunu söyleyebiliyorum.
Yine başka bir örnek 43 numaralı diş. Gene bakınız lezyonun hemen hemen ortasında yer alıyor. Kaynak olarak, etken olarak bu kısım bize histopatolojik etkeni sağlıyor. Sonrasında tabii ki bu arkadaş genişliyor, genişliyor. Bakın burada dişleri itmiş. Çok güzel bir bulgu olarak. Radiküler kist gibi kistler, daha doğrusu genel anlamda kistler yavaş geliştiği için etrafındaki dokuları itmek için uğraşır. Kesinlikle o dokuları böyle destrükte edeyim, parçalayayım, bir malignite gibi içinden geçeyim gibi bir davranışa bürünmezler. Genellikle bunlarda bir çevre dokuyu itiş paterni söz konusudur diyoruz. Yine bir devital diş. Bakın çok sık gördüğümüz üst lateral dişin kanal tedavisi yapılmış. Sonrasında etrafını saran şu radyolüsensiyi görüyorsunuz. Bakın dişe ait lamina dura buradan gelmiş. Bu alanda sonlanmış. Sonrasında kistin sınırı olarak devam edecek. Şu an çok net görmesek de. Bir diğer örnekte de çenede artık kalmış 35 numaralı dişin kökü artık o kadar çok büyümüş ki kist artık içindeki basınçtan kaynağını da itmeye başlamış. Bakın bu dişte çok dayanaklı bir yanı yok bu kökün zaten gördüğünüz üzere. Bu kökte yavaş yavaş distale doğru itilmeye başlanmış bu lezyon tarafından. Şimdi bizim seçeneklere baktığımızda burada önemli bir bilgi vereceğim. O yüzden zaten sonuna kadar izleyin her vakayı. Her söylediğim şey çünkü başka bir vaka için bir ipucu yaratıyor olabilir. Hiçbir vaka yok ki, hiçbir patoloji yok ki diyeyim. Dişi devital hale soksun dışarıdan gelip de. Böyle belirtilen bir radyoloji kaynağında geçen teorik bilgi olarak sadece odontoma'da geçiyor. Çok enteresandır. Odontoma demiş ki komşu olduğu dişlerde devitalizan etkiye sahip olabilir. Ama tabii ki diastemada yapar demiş. Bir sürü radyolojik bulgu ya da klinik bulgu eklemiş. Ama hiçbir patoloji dışarıdan gelip de dişin sağlığıyla yani vitalitesiyle bir değişiklik yaratmaz. Dolayısıyla bizim için devital diş klinikte hemen her zaman radiküler kiste çıkacaktır diyoruz. Peki radiküler kistle alakalı ekstra bulgu olarak ne versek? Bilgisayarlı tomografi görüntülerine baktığımızda çok net iki tane görüntü göstereceğim. Bir tanesi hemen dişin karşısından alınmış koronal kesit. Bir tanesi ise bizim sıkça kullandığımız, özellikle implant planlamasında kullandığımız cross sectional kesit dediğimiz kesitler. O bunların hepsini de video olarak paylaşacağım, merak etmeyin. Bakınız burada çok daha bariz bir şekilde görünüyor ki ilgili diş bu kistin kaynağı. Nereden anlıyoruz? Tam kistin çepeçevre sardığı şey aslında bizim bildiğimiz diş kökü oluyor. Çok daha düzgün sınıra sahip olduğunu tomografide görebiliyoruz. Burada ekstra bir bulgu olarak şunu söyleyeceğim. Diyeceğim ki bakın anterior bölge olduğu için mandibüler kanal görünmüyor. Bakın burada mental foramenden çıktıktan sonra eğer bir mandibüler kanalı olsaydı şöyle seyirli, bu arkadaş bunun seyrini değiştirip aşağıya taşıyacaktı. Çünkü kist olduğu için yavaş yavaş iterek yerini değiştirecektir diyoruz. Yine bakın önemli olan bulgulardan bir tanesi olarak söylemiştim. İlgili dişin Lamina durası yok. Görüyor musunuz? Kistin içinde kalan kısmında yok. Bunu eğer bu radiküler kisti başka bir periapikal alana süperpoze olan patolojiyle kıyaslamaya çalışıyorsanız bu ciddi bir bulgudur. Dişin lamina durasının kaybı. Hemen yan tarafta da bunu net bir şekilde görebiliyoruz. İlgili diş tam lezyonun ortasında. Peki aksiyelden yani yukarıdan baktığımızda ne olmuş? Radiküler kist ne yapabilir? Bu seferlik bukkal korteks ile lingual korteksin arasında sınırlı kalmış. Görüyor musunuz? Herhangi bir ekspansiyon bulgusu yok. Buradan çene nasıl geliyorsa bu şekilde aynen devam edebiliyor. Dolayısıyla ekspansiyon yapar ya da yapmaz olayını bu vakadan çok yargılamamak gerekiyor. Aslında radiküler kist bayağı ekspansiyon yapar ve etrafındaki korteksi parçalar. Çünkü inflamatuar kökenli bir patolojidir. Ne kadar kist olsa da genişleyip sıvı biriktirip bir süre sonra korteksi ekspanse etmeye çalışır. Nasıl? Bakınız bu şurada görülen başka bir vaka bu arada. Şu 13 numaralı diş. Şurada görünmeyen 12 var. Şurada gördüğümüz kök parçası 11 numaralı dişin. Şurada da 21 numaralı dişin ayrı bir radiküler kisti var. Şimdi benim esas odaklanacağım 11 numara. 11 numaranın kisti bakın normalde maksilla şöyle gelmesi gerekirken sağlıklı bir maksillada bukkal korteks, bakınız bu arkadaş şu şekilde ekspanse olmuş. Hatta palatinalde de aynı bulguyu görebilirim. Karşı tarafla kıyaslayın. Buradaki palatinal korteks gayet sağlıklı. Fakat burada artık hem incelmiş hem de şu alanda parça pinçik olmuş görünümde. Radiküler kist aslında bunları yapar. Yani kistle ilişkili bir hastanın yüzünü şiş geldiğini sıkça görüyoruz biz kliniklerde. Peki ilk vaka sunumumuz bu kadar. Bir sonraki vakada görüşmek üzere.